Dicle Elektrik benim tarafıma gelip saatimi bağladılar. İkinci kez de bağladılar. Bana şu anda bir trilyon kırk altı milyar yazmışlar. Yani bir milyon. Ve çapraz bağlandığımdan dahi bir e, şey iddiada bulunmuşlar. Hem iftiradır hem yalandır. Ben onlara hakaret davası açacağım. Hakarettir bu.
iki bin yirmide ben kendime sondaj vurdum. Sondaj vurdum, e, kırk dolumu ben e, elektrikle suladım. altmış dolumu santrifujla suladım. O altmış dolumla e, yedi milyarım gitmez iken o kırk dolumla elektrikle suladım. O kırk dolumla yüz seksen yedi milyar bana geldi. Öğrenci servisim vardı iki bin on iki model. Onu sattım, ürünümü sattım ve TEDAŞ'a verdim. Ve kaç yıldır onun etkisinde ben yaşıyorum zaten. Bu sene ise pamuk atmadım, ikinci ürün atmadım. Ee, zaten e, buğday attım, buğday doğru sulamadım. Benim pompa arızalı olduğu için pompacı da borçla gelip çıkarttı, baktı, gene yapmadı. Hala da yapmamışım. İki fatura bana geldi. İki faturamı da ben ödedim. Şu an ise e, bana bir milyon kırk altı milyar çıkartmışlar. Geldiğimde TEDAŞ'a, Dicle Elektrik'e geldiğimde e, çapraz bağlandığında dahi iddiada bulunmuşlar. Kendileri yapmış, kendilerini etmiş, etmiş. Yani resmen milletin para almak için her türlü oyunları, her türlü şeyleri yapıyorlar. Şu anda çapraz bağladığından dahi iddiada bulunuyorlar. Bu, bu yalandır, bu iftiradır. Ben onlara dava açacağım. Ben onlara iftira davası açacağım. Milleti kaçakla, milleti şeyle suçlu durumuna koyuyorlar. Yani şu anda biz Güneydoğular olarak hepimiz birleşmesek, parti olsun, partiler olsun, çiftçiler olsun, vatandaş olsun, biz birleşmesek bu TEDAŞ hepimizi sömürecek, hepimizi bitirecek. Hepimizi borç bataklığına koyacak. Bütün arazilerimizi, bütün arabaları, her şeyimizi alacak. Normalde bütün çiftçilerin, bütün partilerin birleşmesi gerekiyor ve ayaklanmamız gerekiyor. Şu anda en büyük terör TEDAŞ terörüdür. Başka bir şey yok. Zulümdür. Haraçtır. Başka bir şey yok. Eskiden biz küçükken bakıyorduk, bu kırk haramiler vardı. Bu kırk haramiler de geçmiş yani. Millete kaçak hikayesiyle, çapraz hikayesiyle milletten para almak için, milleti sömürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Milletin çoluğu çocuğun ekmeğine şey yapmışlar. Şu anda ben bir ev bile yapamıyorum. Geçen gün ben bir ev yapacağım şeyin her şeyini hazırlığını yaptım. Bana fatura attılar. bir milyon kırk altı milyar. Yani ben şey sondaj vurduğumdan beri ben gerileme yapıyorum. İlerlemiyorum. Daha önce herkes de biliyor ki herkese ben para veriyordum. Yardımda bulunuyordum. Milletten mal veriyordum. O zaman mal vardı. Çoğu kişiye ev yapmaları için, araba almaları için yardımda bulundum. Ama bu sondaj vurduğumdan beri hiç kimseye yardım etmiyorum. Hatta e, geri geri gidiyorum. Psikolojik olsun, ekonomi olsun, ev sorunum olsun gittikçe artıyor.
Milletin bütün de benim gibi. Zaten ben çalıştığımı onlara veriyorum ben. Çalıştığımı onlara veriyorum. Bir de üstüne koyarak veriyorum ben. Yani ilk sene verdim, bu sene şu anda iki fatura vermiş, bu üçüncü fatura kabarık bir fatura göndermiş, çapraz bağlanmış hikayesiyle, yalanıyla resmen bir hikayedir. Yalandır. Yalandır, hırsızlıktır, başka bir şey değildir. Biz birleşmesek gider zaten milletin bütünü perişan olmuş, mahvolmuş. Millet geçenlerde benim amcamın şeysine geldi işte neymiş, e, traktörünü alacaklardı. Milletin traktörünü, arizasını, her şeyine göz koymuşlar bunlar. Bu çiftçileri mahvetmeye çalışıyor. Yani milleti, çiftçileri e, topraktan soğumuş yani. Hep şu an topraktan soğumuşum. Almışım. Yani karşı, neyin, ektiğimin karşılığını aldığım şeyin iki katını benden alıyorlar. Benim çalışmam, benim şeyim hepsi boşa gidiyor. Milleti şehre göç ediyorlar. Köyden gitmemiz için gerekeni her şeyi yapıyorlar. Yani bu ne, ne kadar sürecek, ne, ne, ne kadar sürecek bu? Bu partiler birleşmese bunlara karşı kesinlikle bu, bu ancak çözüm budur. Bütün partilerin birleşmesi gerekiyor. Partiler birleşmese, halk birleşmese bu TEDAŞ bizi bitirecek, bizi mahvedecek. En büyük şu anda büyük terör TEDAŞ'tır, başka bir şey yok.